Evet dostlar, günaydın. Bugün Perch avına geldik. Bakalım su da bayağı çekilmiş. Aslında şu arkamdaki kayanın üzerinden önceden atışlar yapıyorduk buraya. Su bayağı çekilmiş. Balıklar da fena değil. Böyle yine iri boylar aslında yani balıklar ama tabii o beklediğimiz takozlar yok. Denemeye devam ediyoruz. Sizlere iyi seyirler. Bize rast gelsin.
Evet başkanım, rast gelsin.
Eyvallah. Evet. Evet. Drop shot'la
Güzel bir balık kandırdık.
balıklar çalışıyor.
Tebrikler.
Eyvallah kardeşim. Neyse bunu da alayım ya. Biraz ufak gibi ama
Yani limitin üstünde alınabilir bir balık.
biraz yiyecek balık lazım kanki.
Evet. Güzel bir balık.
Güzel bir boy. Dur dostum. Hadi bakalım seni şuradan gönderelim.
Hadi sen de.
Almış mı ucunu?
Kuyruğunu almış sanki.
Gel bana buraya. Ya silikonu mahvetmişsin ya.
Benim de kuyruk gitmiş silikon.
Aynen. Au.
Abi çekerken buraya dikkat buraya yakıştı.
Vallahi ağzında.
Şöyle yapayım diyorsun değil mi?
<laughs>
Hı hı. Güzel vuruyor.
Aman be.
Yani Emrah nereye attın balığı ya?
Vuruyor.
Alamadım.
Emrah abi ucunda.
Hadi ha gayret.
Ondan sonra gidersin gayrı.
Gider gider.
O ne?
Sözü ne yapıyorsun abi?
Ne yapalım oğlum?
Ama güzel vurdu abi.
Ama çok iyi vurdu. İyi de
Kalamayı duydum. Aha bıraktı lan. Tüh be.
<laughs>
Allah Allah.
<laughs> Nereden geldi şaşırdım ya.
Hayır <laughs> öyle balık mı tas? Yok ya. Güzel mi bu? Allah güzel de. O bileği ara boy.
Ben de aldım bir tane.
He? Başkanım aldı mı?
Ben de aldım. Ha?
Aldı mı?
Aldım aldım.
Abi yemek istersen alıkoyalım.
Hoppa.
Dropshot bayağı iş yapıyor.
Diyorum ya geçen tamamen tesadüf yani. Benim biliyorum drop shot'la falan pek ilgim yok.
Gel. Seni poşete koyalım.
Koyalım.
Şey yaparız. Öyle şey yaparsak şey yapalım. Tamam, bir şey oldu.
Çok iyi yere gitti yalnız ha.
Aynen.
Benim şöyle inmem lazım yalnız. Bunu kaldıramam.
Yok lan o kadar değil be.
He? Ne bileyim ortak bayağı şey geldi bana. Allah Allah. Çok da büyük değilmiş lan.
Bak. Hı. Yalnız.
Yine fena değil be.
Gene fena değil. Benim az önce yakaladığım gibi.
Ha.
Etli balığı. Alın, alın ha.
İnce takım elbise de şey bol yani eleman zayıf. Bu ne kuzum diyor, bacakların kürdan gibi diyor, inceciksin diyor. Seninkiler ince belli filan dedi. O sıra biri bir şey söyledi diyor ki.
Aldım da yani. Çok çekmesi benim şey hamlelik bir durumumuz var mı yok mu? Ben bir hamle yapmıyorum yani.
Oo, pazarı gördün mü abi?
Oo.
Gördüm.
<laughs>
Hani lan?
Çok fenaydı.
Önümüzden atladı.
Ha.
Güzeldi boyu.
Fena değil ortak buna tepkisi ya.
Alalım deneyelim ben bunu.
Hadi bakalım.
Arkasından gidiyor. Arka drop shot evli mi?
<laughs>
Aldım.
Dropshot olduğunu nasıl anladın?
Yakında da basıyor ha.
Evet, takip ediyor çünkü.
Evet.
Drop shot'ı biliyorum zaten hani.
Ha, şeyini biliyorum.
Sen attıydın bir zaman bir.
Hı hı.
Gördüydüm sistemi biliyorum zaten ama hiç bağlayıp atmayı veyahut da aksiyon vermeyi denemedim drop shot.
Daha önce. Büyükler şey oldu.
Büyükler gitti, ufaklıklar piyasada. Niye çıkmadın sen koçum?
Doğru. Oho. <laughs>
Hayır abi, rekor sende.
O değil, iğne büyük diyorduk. İğne yalan balığa bak.
Oğlum ne yapıyorsun? Koptu lan o.
Şey var ya, liderin düğümü 3 halkadan çıkartıyorsun.
Hı.
Oo, oğlum bu iyiymiş lan. Fevzi.
Hı.
Vallahi var ya bu sefer iyi bir şey aldık gibi.
Kepçe getireyim mi?
Gerek yok gibi.
Oğlum nasıl? O iyi.
Bu iyi tabi lan.
Tabii lan. <laughs> Hadi Kemal abi.
Arada bu
Teyzenin şeyler başladı. Takım arkadaşları.
Nerede lan bu?
Şurada.
Hop.
Gitmez oradan da.
Ha?
Hiç vuruş alamadım ben.
Şu an aldım. Aldım balığı.
Evet. Bir yerden sonra zaten 2, 3, 4 balıktan sonra, 3-4 balıktan sonra şey yapıyor, yıkılıyor aslında.
Ben bu silikona vuruş alamadım dayı.
Aynen öyle.
Ulan.
Aman.
Gidiyorduk vallahi.
Aman abi iyi bas.
Orayı sana vermezler hacı.
Daha balık tutacağız dur. İşimiz var. Gideyim de şu silikonu bırak.
O Fevzi bu iyiymiş lan. Göster bakayım şunu. İyi, güzel balık var. Dropshot da güzel çalışıyor ya.
Evet.
Ben de aldım.
Aldım. Aldın mı?
Vuruş aldım da. Şimdi aldım. Oo, bu fena değil. Emrah'cığım bu biraz daha iyi.
Tamam. Çekeyim.
Of of.
Kırmızı tuşlayalım.
Aha.
Evet başkanım rast gelsin.
Eyvallah. Evet. Evet. Drop shot'la
Güzel bir balık kandırdı.
balıklar çalışıyor.
Tebrikler.
Eyvallah kardeşim. Neyse. Bunu da renk güzel ortam.
Ha.
Ut. Dur oğlum.
Dur dur dur.
Tutayım mı? Ağzından mı tutacağım?
Bu
Asacağım.
bağlayalım tekrar.
Hoppa.
Ona.
Of.
Biraz iri gibi o.
Fena değiller ortak.
Ortak benimki de ne oluyor lan? Gitti lan bir yere taktı.
Ciddi misin? Çok kalama da iyi değil biliyor musun? Of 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 of.
Ya gidin işinize be.
Ortak.
Oo, bu aa şurada gitti lan.
Ah be. Gördün mü? Çok iyiydi ya.
Gördüm.
İriydi, bayağı güzeldi. Perch perch.
Abi sen mola mı verdin? Ben kurtardım mola verdim.
Emrah.
Buraya bağlayalım.
Güzel. Lan.
Bağlarız bağlarız sen şey.
Bak görmedim abi.
Güzel boymuş Emrah.
Evet.
Emrah abi ne oluyor ya? Tayyar abi.
Dostum çok iyiydi, kaçırdım ya.
Nerede senin şey?
Abi sırt çantasının içinde poşet.
Aman be gene
Fevzi. Tam şuraya.
Şöyle dur. Şöyle hafif sağlı senin üstünden bir sağdan çek.
Süper.
Geçti değil mi?
Ya süper süper. İyi, elleme elleme dur.
İyi mi?
Vuruş geldi bana.
Boy bayağı iyi gibi abi de.
Güzeldi. Aldım yine.
güzel balık buldum.
Of.
Bu da iyi gibi ha.
Fena değil gibi de. Bak bazen bir iyi bir kafa geçiriyor.
Aldınız mı balık?
Tayyar abi aldı yine.
Aldım ben.
Poşet nerede dedim?
Abi sırt çantasının içinde.
Ah gitti bu da burada. <laughs>
Çok kalama da dediğim gibi.
Aldım.
Çok da iyi değil. Hadi.
Tayyar abi. Aynı yere atayım mı?
At almat. Ben aldım zaten.
Güzel.
Jig'de mi atsak ki ya? Burada jig'de çalışır bence.
Vallahi bence de çalışabilir.
Bayağı aktif. Dur ben şunu çekeyim de bir jig deneyeyim.
Dur dostum hadi ben seni bir gönderelim. Benimki çıktı. Seninki de geldi.
Of.
Benimki ufakmış ya.
Yutmuş.
Zaten çok da şey yapmayacağım. Vuruşu aldın mı az bir yutmasına müsaade etmeyeceğim.
Abi ben bir jig deneyeceğim Tayyar abi.
Dene dene.
Hatta jig de değil.
Şey, yapacağım öyle.
Abi.
Küçük yine ya. Yakından ufak vuruyor abi. İleri gömeceğiz.
Ne oluyor lan? He. Bizim saldığımız yan yan.
Ha.
Vurdu.
Aldın?
Yok abi. 3 sefer vurdu arka arkaya. Alamam.
Hadi be. Kurtardım abi.
Sardım da.
Balık da aldın herhalde.
Oradan çıktı başka bir yere mi gidiyor?
Anlamadım ki. Aman be. Gitti. Bakalım nereden gitti.
Evet dostlar, avımızın sonuna geldik. Güzel bir av oldu. Bayağı da balık yakaladık, bıraktık. Birkaç tane de yemek için aldık.
Hadi Karaoğlan hadi.
Geliyorum.
Evet. Bir dahaki ava görüşmek üzere.